Sonra Zehra'ya bağlandım. Reyyan'la Miran'a çok fena bağlandım. Çünkü onlar nadir yakalanacak bir e,
Uyum.
uyum, kimya taşıdılar beyaz cama. E, bir Romeo Juliet, Juliet hikayesi bu. Modern bir Romeo Juliet hikayesi. Ama aslında çok da masalsı. Mezopotamya masalını taşıyor ve e, son yıllarda bulunduğum setlerde hem sinemada hem dizide çok yetenekli oyuncular görmüştüm. Ama bu kadar adanmış genç görmemiştim. Şimdi ben e, Ebru Şahin'in de Akın Akınözü'nde nasıl çalıştıklarını ve kendilerini nasıl adayarak böyle iliklerine kadar e, yani nefeslerinin son nefeslerine kadar çalıştıklarını görüp daha da e, motive oluyorum. Yani her gün sete e, daha şevkle gidiyorum çünkü.